Merhaba arkadaşlar, Genshin Impact yeni başlayan rehberine hoş geldiniz. Bugün kesinlikle kasılması gereken karakterlerden, karakter nasıl kasılacağından, element ustalığı, enerji yüklemesi nedir onu açıklayacağım hızlıca.
Body and mind.
Öncelikle onlardan başlayalım be. Element ustalığı, mesela rakipte ateş vardır. Siz ateşi, mesela bu rakipte su var. Buna ateş uygulayalım. Tepkime oluyor. Bu tepkimenin hasarı element ustalığına göre artıyor. Mesela 117 element ustalığı var, ona göre artıyor. O yüzden tepkime olacağı zaman element ustalığına göre hasarı artıyor. O anki anlık hasarı artıyor. Onun dışında enerji yüklemesi karakterin ultisini doldurması için gerekli. Ne kadar yüksek olursa o kadar hızlı ulti doldurur. Bu mesela 4 yıldızlı bu karakterde ultisi çok önemli olduğu için bu karakterde enerji yüklemesi abanıyoruz. Yadigarların nasıl kasılacağından bahsedeyim. Bir karakterin en iyi yadigarı olur. Böyle bul dediğinizde yadigarın yerini, hangi zindanda olduğunu gösterir. Yani siz tamamen yeni başladıysanız illa seçeneğiniz mevcut. Mesela Vahşi Savaşçı takabilirsiniz. İşine yarar. Ya da bu sürgün takabilirsiniz. Yani enerji yüklemesi veren, kritik oranı veren, kritik saldırı veren, kritik oran, kritik hasar veren, enerji yüklemesi veren her şeyi takabilirsiniz. Kritik orandan bahsedeyim. Şöyle bir yüzde ihtimal olur. Mesela bu karakter %50 ihtimalle hasar vuracak. Hasarı da kritik hasarına bağlı. %50 ihtimalle %124 hasar vuracak. Oranınız ne kadar yüksek olursa, hasarınız ne kadar yüksek olursa o kadar iyi olur yani. DPS yapmak istediğiniz karakteri bu şekilde yapmanız gerekiyor. Mesela oran kritik hasarınız 200 olur, oranınız 10 olur. %10 ihtimalle 200 hasar vuracaksınız. Oranı arttıran bazı etkenler var. Mesela bir tane karakter vardı. Neredeydi o? Buldum. Mesela bu karakter kendi kritik oranını %12 arttırabiliyor pasif sayesinde. Tüm grubun kritik oranını da %15'e kadar kendi kritik oranına göre arttırabiliyor. Bazı etkenler arttırabiliyor. Mesela yemekler kritik oran veriyor. Bazı özel yemekler kritik oran verebiliyor. Hasar da verebiliyor. Bu yüzden yemekler falan da önemli. Tariflere dikkat edin o yüzden. Mesela bu karakter canına göre kalkan veriyor. Yani canı ne kadar fazlaysa kalkanı o kadar güçlü oluyor, kırılmaz oluyor.
Pasiflerinden kaynaklı bunları okumanız, ona göre yadigar ayarlamanız iyi olur. Mesela bu yadigar takımın element ustalığını 120 arttırıyor. Bir tepkime yaptıktan sonra. Mesela bunlarda su var. Ben buz uyguluyorum. Tepkime oluyor. Ve karakterin element ustalığı artıyor. Onun dışında kasmanız gereken karakterlerden bahsedeyim hızlıca. Oyun size başta verdiği karakterleri kasabilirsiniz. Evet, bu karakterleri kesinlikle kasmanız lazım. Bu karakteri özellikle kasmanız kesinlikle lazım. Sizi bayağı bir kurtarır. Mesela bu karakteri de kasmanız kesinlikle lazım. Bu karakteri kesinlikle kasmanıza gerek yok. Oyunun başında iyi. Daha sonra hiç hasarı bir şey yok. Özellikle sevmediyseniz kasmaya hiç gerek yok. Yanfei oyun başında sizi kurtarabilir. Bunu kasabilirsiniz. Gaming hasarı bayağı yüksek. Vahşi savaşçı takarsınız. Dediğim yeni başladıysanız. Bunu takarsınız, bayağı sizi kurtarır. Silah olarak saldırıdan güçlenen bir karakter olduğu için saldırıya banıyorsunuz DPS'lerde. Bu karakteri kesinlikle kasmayın. Oyunun en lanetli karakteri. <laughs> Asla kasmayın onu. Onun dışında Rosaria kesinlikle kasın. Candace sizi kurtarabilir. Yine de kasabilirsiniz. Thoma kalkan veriyor. Kalkan lazımsa bunu da kasabilirsiniz. Mika kesinlikle kasmayın. Hiç gerek yok. Onun dışında Bey de olabilir. Diğerleri kadar çok iş yapmasa da olabilir. Onun dışında Fischl kesinlikle lazım. Bunu da kasın. Chloe varsa kasın. İyi karakter. Kirara Collei kadar iyi olmasa da yine iş görür. Bu karakteri de hiç kasmanıza gerek yok. Layla kalkancı bir karakter. Kalkanınız yoksa kullanabilirsiniz. Lanyan da aynı. Kalkancı bir karakter. Keqing kesinlikle kasmayın bunu. Hiç hasarı yok. Oyun başında iyidir. Ama daha sonra hiç işinize yaramayacak. Kesinlikle kasmayın. Dehya varsa kasın. Jean varsa kasın. Razor da oyun başında bayağı güçlüdür. Sonlara doğru çok hasarı yetmez. DPS'lere vahşi savaşçı takabilirsiniz bu tarz. Bunlar kritik oran bayağı işe yarıyor. Dahlia DPS'iniz yoksa kasmayın. Gezgini kasabilirsiniz. Rüzgar olarak vahşi savaşçı falan takarsınız. Saldırıdan bayağı güçlenir. Oyunun size verdiği bu silahı da takabilirsiniz. Bedava veriyordu.
Veriyordu oyun. <clears throat> Karakterlerin nasıl kasıldığından bahsedeyim. Bir karakterlerin yeteneğini yükseltmeniz kesinlikle lazım. Vurması için. Mesela yükselttikçe hasarı artıyor. Verdikleri buff artıyor. Kesinlikle karakterlerin seviyesini yükseltin. Ha, özellikle bu karakteri kesinlikle kasmanız lazım. Zorunlu yani bu karakter.
Oh, wow.
Bunu kesinlikle kasın.
Where did that come from?
Bunu söylemeyi unutmuşum. Sıra. Bu karakterin ultisi çok önemli olduğu için enerji yüklemesi veriyoruz. Ultisi daha hızlı olsun diye. Ultiyi at çık karakteri bu. Ultiyi atıyoruz. Takıma saldırı bonusu veriyor. Çıkıyoruz. Bir karakteri birden fazla çıkardıkça karakterlerin yeteneği gelişiyor ekstra. Ekstra pasifler geliyor. Mesela saldırısı artıyor burada. Yeteneklerin seviyesini arttırıyor. Mesela bir karakteri burada çıkardıktan sonra %15 ateş hasarı bonusu veriyor. Ne kadar fazla çıkartırsanız karakter o kadar fazla güçleniyor. Onun dışında Mona kasın. <laughs> Kesinlikle varsa kasın. Setos olabilir. Hasarı iyidir. Shangyum olabilir. Hasarı iyidir. Bu şekilde. Yadigarlar buradaki zindanlarda falan çıkıyor. Mesela yeni başladıysanız bu zindanı Lisa varsa, <laughs> Lisa zaten bedava veriyor. Lisa'nın en iyi yadigarı bu. Buradan Lisa'ya yadigar kasabilirsiniz.
Benny's Adventure
Onun dışında oyunda demircilik de var. Karaktere göre silah yapabilirsiniz. Onu da göstereyim.
Adventure time.
<clears throat> Etraftaki demirleri toplayarak, silah planları alarak kendinize silah yapabilirsiniz. Ne kadar fazla silah yaparsanız silahlar o kadar güçlenir. Mesela gezgin silahını burada yaparsanız ekstra silah güçleniyor. Şuradaki mavi sayılar artıyor. Mesela oyun başında size ne veriyordu? Galiba bunu veriyordu, bunun planını. Bunu yapabilirsiniz gezgin için. İşinize yarar. Saldırı bonusu veren silahlar özellikle bayağı işe yarıyor.
Onun dışında söylemeyi unuttuğumuz bir şey var mı diye bakıyorum. Reçinelerden bahsedeyim. Bu reçine bosslardan mesela 40 tane kullanarak, takas yaparak boss malzemesi alabiliyorsunuz. 200 tane sınırı var günlük. Yani zaten dolunca daha artmıyor. Dolduğu gibi harcayın. Ne kadar dolu sürerse, dolu durursa o kadar zarar. 10 dakikada bir, 10 dakikada bir bir tane yenileniyor. O yüzden bunları biriktikçe harcayın. Boss malzemesine falan harcayabilirsiniz. Özellikle onlara. <clears throat> Bakmışken şunları da söyleyeyim. Mesela karakter yükseltme kitaplarını buradaki Leyatlı bozuklukta, Leyat ilham çiçeğinden Leyatlı bozukluğu da deniyor. İlham çiçeklerinden karakter yükseltme kitabı. Bu sarı olanlardan mora para kasabilirsiniz. Biterse yani. Bu şekilde. Ayrıca işlik sarmalı denilen bir şey var. Ayda bir yenileniyor. Buradan canavar döverek ödüller alabiliyorsunuz. Buradaki köken taşı mesela buradan alabilirsiniz. Aylık olarak yenileniyor. Şu taşlardan. Bu taşlardan 160 tane olunca bir taneye takas yapıyorsunuz. Atıyorsunuz. Ne kadar çok olursa o kadar iyi. Onun dışında buradaki karakterler süreli bir şekilde geliyor. Mesela bu karakter geldikten sonra 9 ay falan gelmez. O derece. O yüzden sınırlı süreli oluyor. Bu karakterleri çıkartmanız daha iyi oluyor. Buraya wish atmanız çok gerekmiyor. Geldikçe atın da. Oyun bedava veriyor. Verdikçe atın. Buradakiler standart. Hiç değişmiyor. Buradaki karakterler değişiyor. O yüzden bunlara wish atmamız daha iyi. İstediğiniz karakteri alıyorsunuz. Böylece. Burada silah banner'ı var. Bu karakterlerin kendine özel kullanabildikleri silahlar, en iyi silahları burada oluyor. Burada 60 tane falan da galiba çıkma şeyi. Çıkma garantisi. 60 ya da 70'ti galiba, emin değilim tam. Burada 90 tane, şansınız çok kötüyse en kötü 90'da alıyorsunuz. %50 ihtimalle istediğiniz karakter olacak. Ya da %50 ihtimalle karakteri kaybediyorsunuz. Bu farklı bir karakter veriyor. Ama böyle olunca diğer karakter, istediğiniz karakter garanti. Tamam, bir daha özetliyorum. %50 ihtimalle istediğiniz karakter gelecek 5 yıldızlı gelirse ya da %50 ihtimalle karakteri kaybediyorsunuz. Farklı bir karakter geliyor. 8 tane karakterden bir. Buradaki standart karakterlerden. Kaybederseniz sonraki almanız garanti oluyor. %100 bir şekilde 5 yıldızı geliyor. Sonraki 5 yıldızlıya kadar.
Evet. Wish sistemi bu şekildeydi. Burası savaş bileti. İşte para verip açabiliyorsunuz. Ödüller var. Etkinlik vesaire buraya geliyor. Mesela şimdi bu etkinlik var. 6 gün sonra gidecek. Şimdi bu etkinlik var. Bunu yapın. Burada karakterleri deneyebiliyorsunuz. Banner'lara gelen etkinlikler hep burada oluyor. <clears throat> Evet, bu şekildeydi. Karakterlerin silahlarını yükseltmeyi unutmayın. Yadigarları da yükseltin. Yetenekleri de karakterleri bu şekilde kasabiliyor. Mesela yadigarda takılırsanız burada önerilen yadigarlardan en iyilerini takabilirsiniz. Açık varsa. Yani yadigar bu şekilde. Mesela en iyi yadigar önerileri diyorsunuz. En iyisini seçin, kullanın. Çok da düşünmeye gerek yok. Evet, video bu şekildeydi. Abone olmayı unutmayınız.